Çekilişi de yapmıştım. Çekilişe sadece bir kişi katıldı. Geriye kalan kimse izlemedi. O yüzden bu kesiti de zaten başa kesip kırpıp başa alacağım. Sadece bir kişi katıldı çekilişe. Onun haricinde kimse katılmadı. O adama da veresim gelmedi. Çünkü sadece bir kişi girmişti. Normalde direkt adama vermem gerekiyordu o hesabı. Ben şaşırdım yani. Herkes özelden yazıyordu. O kadar yazdılar. Instagram'ı, WhatsApp üzerinden bile yazanlar oldu. Bazılarında numaram vardı. Yani kimse girmedi o çekilişe. Ama herkes de hani videoyu demek ki izlememişler. Eğer videoyu izlemiyorlarsa ne diyeyim yani. O kadar bekledim, hatta 2 hafta 3 hafta bekledim. Özellikle bekledim, dedim yazsınlar bakalım, kim yazarsa ona göre yapacağım dedim. Olmadı. Kendinize iyi bakın. Esen bakalım. Selamünaleyküm. Oyuna 2 tane yeni gemi gelmiş. Stranger bir de Heavy Falcon diye. Heavy sanırım savaş konusunda çok iyi olmuş. Grup savaşlarında özellikle Stranger, çünkü Caviar'dan daha fazla vuruyor. Stranger Calypso'dan Calypso kadar hızlı gidiyor. Ama onun bir de yanında 24 lazerleri var. Yani sanırım yanlış bilmiyorsam şu an yok. Peru ne kadar vuruyordu ya? Onu unuttum ben. Vuruyor yani, gerçekten de çok güzel sağlam vuracağına eminim. Görev konusunda düşman haritasında olsun. Yani her türlü iş yapabilecek bir çar olmuş. Gemi olmuş. Bayağı güzel olmuş. Benim de bu arada dün geldiğimden ötürü bugün 6 gün var. 6 günlük VIP'yi değerlendireceğim. Onun dışında task görevlerini yaparım diye düşünüyorum. Yani çok uğraşmam öyle. Oyuna dönmedim bu arada. Çünkü şu an çok sıkıntılı bir durumdayım. Şimdi bunu size daha detaylı anlatabilmem için diğer bölüme geçelim. Şimdi bu bölümde bu oyundan biraz bahsetmek istiyorum. Neden Waruniverse'den buraya kaydım? Daha fazla yoğunluğu buraya verdim. Bunu biraz anlatmak istiyorum. Şu an benim bulunduğum konumda mesela örnek veriyorum. Burada hatta arazi olayını sonra yapalım. En basit olarak şunu aşağı indireyim şöyle. Şöyle tıklayalım. Buradan şu görmüş olduğunuz odunlar, mısır, taş bir de altınlar var ya. Bunları buradan NFT yapabiliyorsunuz. Cüzdan hesabınıza indiriyorsunuz ve bunları dolar üzerinden satıyorsunuz. Bu şekilde satabiliyorsunuz, darp ediyorsunuz. Onun dışında Burada aldığınız kostümler şöyle şunları minimum, yani bunları şu an bunu tabi şeyden geldi. Bunları 4 dolara alıyorsunuz. Minimum 30 dolara satıyorsunuz. Yani bunu 20 bin, 1 bin dolara satanlar da var tabi. Onlar değişiyor. Onlar maksimum seviye. Şu an benim seviye 30 dolar. Sadece 30 dolar. Bazıları tabi uçuruyor ama çok güzel para ediyor. Mesela şu adamda Legend Me var. Legend Me şu an sanırım o sadece dışarıdaki efekt 40 dolar 50 dolar gibi bir şey. Yani NFT'den para geliyor. Skin'den para geliyor. Kostümden. Bir de en güzeli de arazi. Yani şuraya tıkladım. Şöyle şu dünyanın kenarında şöyle arazi gibi bir şey var. Şuraya tıkladığınız anda şöyle 7 level. Minimum şu an bir level'lık araziden yanlış bilmiyorsam harcanan her 5K kristal için şu an bende 116, şurada görüyorsunuz. Ben de 116 harcadığınız her 5K kristal için eğer arazi sahibi sizseniz, her 5K kristal için bir matik alıyorsunuz. Şu an bir matiğin değeri en son bir hafta önce bakmıştım. 16 lira diye görmüştüm. 19 dolara 19 liraya çıktığını da hatırlıyorum. O şekilde değişiyor arkadaşlar. Bunlar bu şekilde. Başka ne söyleyecektim? Bu yüzden biraz yoğunluğu buraya verdim açıkçası. Çünkü Waruniverse'de zaten VIP olayı sıkıntılı bir noktaya girdiğinden ötürü cidden orada bir soğuma oldu. Bir de kimse de kalmadı. Onun dışında tabii farklı şeyler de vardı. Size söylemiştim zaten. Şu an şimdilik bu şekilde. Yoğunluğu buraya veriyorum. Bir hafta sonra CVC başlayacak bir de. CVC'de de birinci olan bir oyuncu geçen sefer 15.000 dolar verilmişti. Yani size puan hesabıyla mesela örnek veriyorum, şu yaratığa saldırı yaptığınızda, bunu kestiğinizde size puan yansıyor. Ama göndereceğiniz ordu sayısı minimum 3K olmalı arkadaşlar. Şu an 14, 3, 6, yani minimum 3'ten olmalı.
Oyun yöneticilerinin verdiği bilgi diyorum. Bildirim bu şekildeydi. O şekilde olması lazım. Hesap yapıyorlar. Nasıl hesap sistem nasıl çalışıyor ben de bilmiyorum. O şekilde minimum ordu sayınız 3000 olsun diye şey göndermişlerdi. Bir hafta sonra başlıyor. Bir ay sürecek. Bir ay süre içerisinde kastığımız, kestiğimiz, topladığımız madenlerden örnek veriyorum. Hepsinden bizlere puan verilecek. O puanlar üzerinden bize Loka token verecekler arkadaşlar. Loka tokenleri de şu an sanırım Loka token sanırım şu an 5 ila 7 lira arası bir şey. Bir tanesi. Şu an tabi bunlar değişiyor. Şu anlık bu güncel, çünkü kripto para normal para değil. Kripto para sıcak para veriyor sizlere. Geçen sefer dediğim gibi adam 15.000 dolar kaldırdı. O şekilde bir oyun bu. En iyi kripto para oyunu diyebiliriz. Bu arada şu Polygon onun kendi şeyi, Polygon görüyorsunuz şurada. MetaMask olarak gözüküyor. Ben MetaMask kullanmıyorum. Trust Wallet kullanıyorum. Polygon onun oyunun kendi şeyi. Bu şekilde. Bu arada çekilişi de yapmıştım. Çekilişe sadece bir kişi katıldı. Geriye kalan kimse izlemedi. O yüzden bu kesiti de zaten başa kesip kırpıp başa alacağım. Sadece bir kişi katıldı çekilişe. Onun haricinde kimse katılmadı. O adama da veresim gelmedi. Çünkü sadece bir kişi girmişti. Normalde direkt adama vermem gerekiyordu o hesabı. Ben şaşırdım yani. Herkes özelden yazıyordu. O kadar yazılar Instagram'da, WhatsApp üzerinden bile yazanlar oldu. Bazılarında numaram vardı. Yani kimse girmedi o çekilişe. Ama herkes de hani videoyu demek ki izlememişler. Eğer videoyu izlemiyorlarsa ne diyeyim yani, o kadar bekledim, hatta 2 hafta 3 hafta bekledim. Özellikle bekledim, dedim yazsınlar bakalım, kim yazarsa ona göre yapacağım dedim. Olmadı. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.